Merhaba arkadaşlar, Reading Analiz serisinin bu dersinde orman yangınları ile alakalı bir paragrafı inceleyeceğiz. Özellikle de orman yangınları ile alakalı tedbirler, adımlar içeren bir metni beraber adım adım inceleyeceğiz. Şimdi birlikte metnimize bakalım. Dediğim gibi çok uzun bir metin değil ama güzel kelimeler, güzel ifadeler var. Hem de yangınlarla alakalı bireylerin alabileceği tedbirlerden bahsediyor. Şöyle metnimiz şu kadar. Kaynağı da en sonunda paylaşıyorum. Dilerseniz tam yazıyı da gidip inceleyebilirsiniz. Şimdi buradaki başlık How to Build Resilience, yani nasıl direnç, dayanıklılık oluşturulur? Yangın öncesi ne tür adımlar atılabilir manasında. Resilience güzel bir kelimedir. Hani bir şeye direnç, dayanıklılık manasında kullanabiliriz. Burada ilk cümle diyor ki communities, builders, homeowners and forest managers can reduce the likelihood and impacts of wildfires by. Ne demiş? Communities, topluluklar, builders. Burada hani inşaat yapan kişiler, müteahhit diyebilirsiniz. Hani inşaatçılar, homeowners, ev sahipleri ve forest managers ve orman müdürleri, sorumluları can reduce, düşürebilir. Neyi? The likelihood and impacts of wildfires. The likelihood ihtimalini ve neyini? Etkilerini. Neyin? Of wildfires. Orman yangınlarının ihtimalini ve etkilerini düşürebilirler. By, hani şunu yaparak. Sonra da adım adım madde madde bize bazı öneriler sunmuş. Şimdi burada ilginç noktalardan birisi wildfires. Hani biz Türkçe'de genelde orman yangını diyoruz. İngilizce'de de forest fire demek mümkün. Ama wildfire genel manasıyla daha kapsamlı bir kelime. Hani diyelim ki yabani alanlarda illa orman olmasına gerek yok. Hani çalılık bir alan olabilir, büyük hani kurak bir alan olabilir. Genel manada orman yangınlarını ya da orman benzeri yerlerdeki yangınları ifade ediyor. O yüzden genellikle haberlerde wildfire kelimesini görürsünüz. Şimdi ilk madde olarak demiş ki discouraging developments, especially residential near fire-prone forests through smart zoning rules. Şimdi burada güzel kelimeler var. Bilmeyenler için biraz kafa karıştırıcı olabilir. Demiş ki discouraging, hani caydırmak, ne yapmak? Kolaylaştırmamak. Neyi? Developments. Şimdi burada development'tan kasıt gelişim değil. Development, mesela İngilizce'de developer aynı zamanda inşaatçı, yani müteahhit, bir yeri yapan, inşa eden kişi manasında kullanılır. Burada da development ne? İnşaat, oralarda yapılan binalaşma diyebilirsiniz. Ne yapmak? Binalaşmayı ya da yapılaşmayı caydırmak.
Özellikle de bakın especially residential, hani yaşanan yer, commercial ve residential diye emlakları ayırabiliriz. Nedir? Ticari emlak, bir de hani yaşanılan muhit anlamındaki emlaklar. Residential hani insanların yaşadığı, commercial da daha ziyade ticari mülkler. Ne demiş? Burada yapılaşmayı caydırmak. Nerede? Near fire prone forests. Fire prone ateşe meyilli. Bakın prone meyilli manasında. Ateşe meyilli ormanların yakınında yapılaşmayı caydırmak. Özellikle de hani insanların yaşadığı yerler inşa etmeyi, bu tür bir yapılaşmayı caydırmak. Ne yaparak? Bakın through vasıtasıyla smart zoning rules, akıllı imar kurallarıyla. Çünkü belediyeler o imar nerede ne yapılabileceğini belirler ya. Diyor ki siz akıllı imar planları vasıtasıyla ne yapabilirsiniz ya da ne yapmalısınız? Ateşe meyilli ya da yanmaya meyilli orman civarındaki yerleşimi, yapılaşmayı caydırmalısınız. Özellikle de hani kişilerin içinde yaşadığı ticari olmayan yapılaşmayı caydırmalısınız. Sonra increasing the space between structures and nearby trees and brush and clearing space between neighboring houses. Ne demiş? Increasing the space. Burada space'ten kasıt uzay değil tabii ki. Hani uzay anlamında da space kullanırız ama burada alan, boşluk manasında boşluğu, alanı artırmak. Ne arasındaki? Between structures and nearby trees and brush. Yapılar, hani burada structure, yapılar ve yakınlarındaki ağaçlar ve brush burada çalı manasında. Normalde brush'ı ne diye görürsünüz? Hani fırça, boyama fırçası gibi görürsünüz. Brush aynı zamanda çalı çırpı, hani küçük ağaçlar manasında kullanılan bir kelime. Burada demiş ki yapılar ve etraflarındaki ağaçlar ve çalılar arasındaki neyi? The space, mesafeyi, boşluğu artırmak ve ne yapmak? Clearing space between neighboring houses. Ve demiş neighboring houses, hani birbirine komşu olan evler arasındaki, burada sıfat olarak kullanılmış neighbor kelimesi, neighboring houses. Ne? Birbirine hani komşu olan evler arasındaki alanı hani temizlemek, birinden diğerine ya da alan açmak manasında, hani birinden diğerine hemen sıçramasın. Çünkü arada bir boşluk varsa, kazınmış bir alan ya da temizlenmiş bir alan varsa yangının geçmesi, sıçraması daha zor olacak. Sonra yine güzel kelimeler var. Diyor ki incorporating fire resistant design features and materials in buildings. Incorporate burada ne yapmak? Hani katmak, kullanmak, dahil etmek manasında. Neyi kullanmak, katmak? Fire resistant. Bakın ateşe dayanıklı. Resistant hani dirençli, dayanıklı manasında. Ateşe dirençli, dayanıklı tasarım özelliklerini ve materyalleri in buildings, binalara ne yapmak? Katmak, dahil etmek. Yani bina yapımında diyelim yanmaya daha dirençli, dayanıklı malzemeler, özellikler kullanmak. Sonra Increasing resources allocated to firefighting and fire prevention. Increasing resources. Ne yapmak? Kaynakları artırmak. Hangi kaynaklar? That are allocated to. Burada ne var? Bir relative clause var. Kısaltılmış. Allocate hani bir şeye ayırmak, aktarmak manasında. Ne denilmiş? Burada edilgen bir yapı var. Kaynaklar. Hangi kaynaklar? Yangınla mücadele, firefighting, yangınla mücadeleye ayrılmış kaynakları ve de fire prevention, yangın önlemeye hani ayrılmış kaynakları artırmak. Kaynakları artırmak. Hangi kaynaklar? Yangınla mücadele ve yangın önleme, fire prevention. Bunlara ayrılmış, bunlara diyelim rezerve edilmiş kaynakları artırmak. Sonra removing fuels such as dead trees from forests that are at risk. Removing fuels, yakıtları bakın kaldırmak. Ne gibi yakıtlar? Such as dead trees. Ölü ağaçlar gibi yakıtlar. Yani çünkü ormanda kurumuş ölü bir ağaç varsa o daha kolay yanar. Bu tarz ölü ağaçlar gibi yakıtları demiş ormanlardan kaldırmak. Hangi ormanlardan? From forests that are at risk. Risk altındaki ormanlardan ölü ağaçlar gibi yakıtları kaldırmak. Sonrasında son olarak da demiş ki developing recovery plans before a fire hits and implementing plans quickly after a fire to reduce erosion, limit flooding and minimize habitat damage. Ne demiş? Developing recovery plans. Bakın toparlanma, iyileşme planları geliştirmek. Ne zaman? Before a fire hits. Yani bir yangın hani çarpmadan, vurmadan, gerçekleşmeden önce ne yapmak? Toparlanma, hani yara sarma, iyileşme planları geliştirmek ve implementing plans quickly after a fire ve bir yangından sonra hızlı bir şekilde planları uygulamak. To implement plans, hani planları uygulamak hızlı bir şekilde. Ne için? Buradaki to sebep sonuç için kullanılmış. To reduce erosion, erozyonu azaltmak için. Limit flooding, hani seli, taşkınları önlemek, sınırlandırmak için ve de minimize habitat damage. Bu yaşam alanına, çevreye gelen zararı, habitat damage, yaşam alanı zararını minimize etmek için planları hızlı bir şekilde hayata geçirmek. Evet, böylece hani bahsettiğim, sizinle paylaştığım metindeki adımları incelemiş olduk. Güzel kelimeler, güzel ifadeler var. Resilience, ondan sonra burada development kelimesinin farklı kullanımı, ondan sonra zoning rules, imar kuralları, yapılaşma kuralları, burada space'in hani alan olarak kullanımı gibi pek çok güzel kelime var. Ya da mesela ne vardı? Fire resistant, fire prone, hani ateşe meyilli yerler manasında. Sonrasında da yine burada güzel erosion, limit flooding gibi güzel ifadeler var.
Bunların hepsi dediğim gibi hem hayat bilgisi olarak hem de kelime bilgisi olarak bize fayda sağlayacak bilgiler, bölümler. Umarım sizin için de verimli bir ders olmuştur. Yurdumuzun farklı bölgelerinde malum yangınlar, canımızı yakan, ülkemizi yakan yangınlar var. Umarım hepsi en kısa sürede kontrol altına alınır. Bu acı günleri geride bırakırız. Sevgili arkadaşlar, benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki derste Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalında daha güzel günlerde görüşmek üzere.